Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım. İzleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz arkadaşlar, niyetiniz ne ise şöyle yüreğimizden bir pozitif enerjiyle niyetlenelim. Hep beraber arkadaşlar kolektif adına niyetlendim falı dinleyelim. Siz kendi yüreğinizle dilediklerinize dair dinleyebilirsiniz. Uyanları alın diyorum, her zaman söylüyorum. Uymuyor mu? Onu evrene gönderin. Şimdi hepimizin yüreklerinde tabii ki de sınavlar var, yaralar var. Ve ben herkes kendi yüreğindeki sınandığı yarayla ilgili dinlesin diye söylüyorum bunu. Her ilk seferinde mutlaka aramıza yeni katılan arkadaşlarımız da olduğu için hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Şimdi neyse halimiz o çıksın falımızda deyip sizlere de yorumluyor olacağım. Size nasıl ulaşabiliriz diye soruluyor. Aşağıda bırakmış olduğum bir link var. Açıklamalar kısmında arkadaşlar o linkte. Oradan bana yazarak ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Evet bakalım. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra. Şimdi çok güzel bir yaralamışsınız ya yüreğinizdeki sıkıntıları ve gelecek zaman diliminde atacak olduğunuz çıkmış. Zaten şu kiraz gibi duruyor, bakar mısınız? Kökler bir taraf, yani biri sağa gidiyor, biri sola gidiyor. Bu bir çift gibi bağlı olunan bir kişilerin fikir çatışması gibi duruyor. Öncelikle ben tabii ki de bir fala geçmişten başlıyorum. Neden? Bizi biz yapar geçmiş yaşadıklarımız. Yani tecrübelerimizdir ve hiçbir fal öyle 10 sene önce 20 sene önce şudur diyemez. Onun adı Türk kahvesi falı değildir. O yüzden arkadaşlar son zamanlarda yaşadığınız zihninizdeki meşguliyetiniz mutlaka yansıyor burada fala. Şimdi burada da zaten keza burada bir birliktelik var ama ayrılmak üzere olan bir çift var gibi. Yani görüyorsunuz bağınız bir kişi geçmişe takılı. Şimdi burada da devam ediyor bu ilişki. Görüyorsunuz birisi geleceğe, birisi geçmişe bakılı. Yani bir çift durumunuz var ama tanıdığınız biridir ama geçmişinizden gelendir. Ama zaten evli ya da sevgiliniz vardır ama birisi geçmişteki sorunlara takılıdır. İkinci evliliğinin ise ilk evliliğindeki kişiyle ilgili sorunları güncel olmaya devam ediyordur. Yani burada bir çift, burada bir partner, burada partnerlerden birine bağlı olan geçmiş sıkıntılar çıkmış. Karı kocasınızdır. Sizin eşinizin geçmişteki yaşadığı ailesel olaylarıdır. Hani illa böyle biri var, aldatılıyorsunuz gibi de düşünmeyin lütfen. Ama buradaki enerji bu kişinin net sorunlu olduğu bir durumları var ve bu sizi etkiliyor. Direkt sizin geçmişe takılı olduğunuz değil gibi yani. Karşınızdaki kişinin geçmişe takılı olduğuymuş gibi. Sıra sıra dizilmiş insanlar var burada arkadaşlar. Çok fazla da toplumun Sizin aileniz çok fazla karışıyor. Kişinin yolu çok net, temiz ama hep böyle arkada bakın ne kadar küçültmüş aslında. Kişi ne yapsın, daha ne yapsın yani. Çok küçültmüş bakıyor ama hala geliyor. Kişinin kafasındaki yol var sizin birlikteliğinize dair. Yani ben buradan aldığım enerjiyi çok net, samimi bir şekilde şöyle söyleyebilirim. Ben burada engelleri olan birlikteliğinizdeki engeller varmış gibi görüyorum. Eğer diyorsanız ki ben zaten bekarım, hayatımda kimse yok ki benim diyorsanız, bu sizin evladınız mıdır bilmiyorum. Yani yüreğiniz onun için atıyorsa, ah benim oğlumun ilişkisi ne olacak, vay benim kızımın evliliği ne olacak diyorsanız da o da yansımış olabilir. Neticede burada bir aşk var. Fikir çatışmaları gibi duruyor. Ama siz ya da sizin oğlunuz ya da sizin kızınız dediğimiz o sizin tarafınızdaki kişi geleceğe yönelik net. Kişi de bırakmak istemiyor. Kişi de aslında mutluluk yaşıyor birliktelikten. Fakat karşınızdaki kişi de değil, onun geçmişindeki kişi sorunlu olduğu için. Sizinle ilgili çok güzel hayalleri olan bir kişiden bahsediyoruz. Yani bu kişinin kafasındaki yol ikinizin birlikteliğine çıkıyor zaten. Nitekim sizin birlikteliğiniz devamlılık sağlayacak bir ilişki. Ben burada bir birliktelik ve devamlılık görüyorum arkadaşlar. Sadece aşılması gereken son zaman dilimiymiş gibi. Tam siz beraber bir şekilde düzeni kuruyorken karşı tarafın ailesi, karşı tarafın problemleri bir türlü bitmiyor. Hep gün yüzüne çıkıyor. Ama ve lakin son 20 gün siz zaten böyle bir tane bir şey binmiş de gidiyormuşsunuz gibi, bir şey sürüyormuşsunuz gibi, geleceğe doğru biçer döver gibi düşünün bunu. Traktör gibi görün. Ön tarafı bir şeyleri biçe biçe gidiyor. Sıkıntıları kaldıra kaldıra gidiyor. O yüzden bir 15 gün en fazla diyebiliyorum. A harfi görüyorum. Sonrasında arkadaşlar sizin birlikteliğiniz net, çatınız net. Çatının altında kalan iki problemli kişi net geride kalıyor. Arkadaşlar burada birbirlerine kavuşmuş. Yani iki ortaksa da arkadaşlar, işiniz ortaklıksa da bakın biçer döver gibi gördüğüm şey sizin gücünüz. Gücünüz yıka döke gidiyor. Yani döke yıka derken bir şeyleri eksi anlamında yıkarak dökerek değil. Bayağı engelleri kaldırarak biçerek yani. Biçe biçe gidiyorsunuz, öyle söyleyeyim. Bunun dışında kazancınız kesinlikle birisiyle beraber karşılıklı oluşunuz. Siz böyle biçtikçe zaten gücünüzü de toplamış gibisiniz. Karşınızda baktığım zaman o kişi yorgun gelecek. Ama onu da tebrik etmeniz lazım. Çünkü geride bırakıyor birçok şeyi. Çok fazla şeyi geride bırakıyor. Dışarıdan insanlar sizin izlediğinizi görüyor. İzleniyorsunuz da. Ama ne var? Tam tepenize çeşmeniz çıkmış. Yani bu da şu demek arkadaşlar. Siz Kısmetli bir döneme gireceksiniz. Çok yaşamışsınız ama sefa zamanı gelmiş. Yani sefa dönemine giriyorsunuz diyebiliyorum. Bu da sizin maddiyatta da çok açıkta aydınlıkta görüyorum. Çeşme tam tepede. Yani kızınla aranı düzeltirsin, oğlunla kavganı düzeltirsin, kardeşinle barışırsın, abini affedersin. Paran bol olur, işini kurarsın. Yani eşinle barışırsın. Hani anlatabiliyor muyum? Sevgilinle döner gibi gibi gibi. Yani burada bir çeşme tam tepenizde ve sizi çok güçlü bir şekilde karşınızdaki kişiye bakıyorsunuz. Karşınızdaki kişi evet sizden küçük ama o çok büyük yolları aşıp da geliyor. Yani denizleri aşıp da geliyor, yolları aşıp da geliyor. Sizin için yapıyor bunu. Bu ne demek? Sizin kızınızın olduğunu düşünüyorum. Çok kötü bir evlilik bırakıyor diyelim ki yaşıyor. Sizin himayenize, sizin yanınızda, sizin yakınınıza gelecek, geliyor bu kişi. Bu ilişkiden yıpranan kişi kim ise geliyor. Partneriniz de bırakıp geliyor yani. Öyle düşünüyorum. Ve de Mart'ın sonunda arkadaşlar çok güçlü bir adımınız var sizin hayata dair. Çünkü şöyle baktığım zaman Nisan ayınız çok ferah. Hep böyle bir mekik içinde gibisiniz. Uzay mekiğinin içinde gibi. Sanki böyle bir denizaltının içinde gibisiniz. Bir traktör kullanıyor gibisiniz. Hani o yüzden diyorum biçe biçe gidiyorsunuz diye. Bu bir kazanım zamanı. Nisan ayında meyvelerinizi çok daha fazla yersiniz. Çünkü Mayıs ayına baktığımda birbirlerine bağlantısı var bu kişinin. Bu kişiler ayrılmazlar. Bu kişiler birbirlerine kavuşurlar. Yani fikirler aynı zaten. Ruhunuz aynı. Böyle aranızda bir ip var. O ip belki zamanında bir şeyler yüzünden inceldi. Ama o ip, o halat kalın oluyor yani, güçleniyor. Halat var aranızda. O yüzden de o halat sağlam bir halat. Dileyin. Dileyin arkadaşlar. Bir burun var. Böyle bir burun. Burun ameliyatı ile ilgili bir durum mu var? Mayıs <laughs> sadece alakasız bir yerde duran bir burun görüyorum. Sadece bembeyaz bir burun. Burun ameliyatı ise bu. Burunla ilgili geniz eti ameliyatı ise da bu bir sizi rahatlatacak bir şey. Temiz geçecek ameliyat diye biliyorum. O yüzden arkadaşlar bu da Mayıs gibi vermiş. Ve sonra birbirine kavuşan bir çift gibi duruyorsunuz. Halatınız güçleniyor, bağınız güçleniyor. Halat dedim ben ama o aranızdaki bir bağ, köprü gibi. O yüzden arkadaşlar siz amcanızı mı affediyorsunuz, kızınızla mı barışıyorsunuz, kocanız mı geri geliyor, eşinizi mi, karınızı mı hani kavuşuyorsunuz bilmiyorum. Ama sayenizde, dirayetinizle beraber o halat tertemiz ve çok güçlü çıkmış. Şimdi tabak bakalım tabak. Mayıs'ta ameliyat dedik. Bir ameliyat durumunuz var gibi çıkmış.
Çatı var burada. Tek katlı bir ev var burada. 3 kişi bu eve bakıyor arkadaşlar. 2 kişi, birisi kenarda. Öpüşen bir çift var arkadaşlar. Aranızdaki bağ çok net. Çok temiz konuşulmalar var. Dedikodunuz yapılır, nazar babında biraz görüyorum. Ama çok da aslında nazar da demesek olur. Çünkü çok biraz maşallah tütü tadı da var burada. Çok temiz konuşmalar da var. Kariyer hayatınıza çizginizi çizmişsiniz. 2 kişi ortak devam ediyorsunuz. Sizin yaptığınız işleri onaylıyor birisi. Burada iki kişi el ele ya da kafa kafaya vermiş bir iş yürütüyor gibi çıkmışsınız. Ama eviniz tek katlı bir bahçe evi görüyorum burada. Anahtarını da taşıyor yanında. Yani Mayıs, Haziran 9 vermiş. Haziran 9 sonrasında evle ilgili 3 kişinin kenardan bakıp bu evi biz inşa ederiz, biz bu evi alırız, biz bu eve gireceğiz. Yani bir şekilde bu ev sizin rızkınız ya da sizin konunuz diyebilirim. Bunun dışında gerçekten öpüşen bir çift görüyor musunuz? Böyle kafa kafaya vermişler. Bu insan, yani bir bağ var aranızda. Birisi sayesinde, birisi yani evli mutlu çocuklu diyeceğim neredeyse. Hane içerisinde bu ev sizin mirasınız. Alacak olduğunuz para anne baba çocuk, üç kardeş payı bilemiyorum. Ama temiz. İlerisi için bir kalabalığınız var. Şöyle bir Temmuz gibi falan. Temmuz'a doğru olan kalabalığınız temiz çıkmış. Ama Mayıs sonu Haziran aylarında bu evle ilgili uğraşlarınız çok net var. Burada iki kişi bir fikirde. Burada da bir çift zaten o. Yani sizin evliliğiniz, yuvanız harici iki kişiniz gibi düşünüyorum burada. Bir aracı olacak çünkü öpüşüyor durumda olacaksınız. Bir partner durumu çıkmış orada arkadaşlar. Her ne kadar ben istemiyorum partner durumum olsun deseniz de hani. Bunun dışında şöyle söyleyeyim. A harfi çok baskın bu falda. Dediğim gibi Felak Nasıl İnşirah'ı tavsiye ederim. Çünkü özellikle aşk haneniz. Yalnız aşk hanenize daha fazla bu yakın kalabalık biliyor muydunuz? Yani sanki söz nişan isteme gibi hızlandırılmış bir ciddiyet mi olacak acaba dedim. Bunun dışında kalabalığınız zaten hani çok eş zamanlı iki kalabalık diyebilirim. Kendi sözünüz, nişanınız, düğününüzken, tanışma merasiminizken öte yandan da bu yaz anladığım kadarıyla bir kalabalık ama kardeşler arasında bir anlaşma sağlanılarak yapılacak bir şey bu. Herhangi bir kavgadır, gürültüdür yok orada. Çizginiz de net. Bu iki kişisiniz. Bu arada sizin sırtınızda tavus kuşu gibi. Siz çok bir, ya ben gerçekten hep böyle bir çok fazla dileyin isteyin dedim ama anahtarınız, çeşmeniz kafanızdaydı hatırlarsınız. Nitekim burada tavus kuşu gibi kuyruğunuz çıkmış. Siz çok dallı budaklı bir iş yapmak istiyorsunuz. Şöyle sadece çakmak satmayalım. Kalem de satalım, mendil de satalım, ayakkabı boyacılığı yapalım. İşte istersen kırtasiye yaparız, burasını tek ele çeviririz. Bir şey bir şey bilmiyorum. Sen terzilik yap, ben ressamlığımı yapayım burada. Anlatabildim mi? Birkaç dal var kafanızda. Ya da sanki birkaç Burayı açarız, ilk şubeyi, ikinci şubeyi şuraya açarız. Siz bunu ortak iki kişi olarak konuşuyorsunuz. Bu anlamda önünüz açık. Çizginiz net sizin. Size hiçbir zaman tek başınıza bir memur işi vermezler, veremezler. Siz sabah 8, akşam 5 gideyim, şunu şunu yapayım, başka da hiçbir şey dokunmayayım işi size göre değil. Daha ne yapayım işi size göre. Hani onu yaptım tamam, bunu da yaptım tamam, sırada ne var tamam, gönder gelsin falan enerjiniz var yani, anlatabildim mi? O yüzden sizin yelpazeniz geniş çıkmış. Siz tek işe bağlı kalmazsınız ama yanınızda birisinin olduğunu daha gördüğüm için iki kişi siz bu işi yaparsınız. Yolunuz açık. Yaz itibariyle enerjiniz daha yüksek olacak arkadaşlar. Enerjinizin yüksekliği sizde baki kalsın diyorum. Her zaman herkes bol ve güzel enerjili olsun diyorum. Bugünlük falımın sonuna gelmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Nasıl ulaşabiliriz sorusu aşağıdaki açıklamalar kısmındaki linke tıkladığınızda bana ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun dışında sabahları 10, akşamları saat 6'da mutlaka iki ayrı fal videosu yayına alıyorum. Ben her videomun sonundaki sohbetimi de sizler için, beni dinlemeye devam edenler ve bunu da bekleyenler için yapmaktayım. Çünkü sizin şahsi falınıza bakmışım, mutfağınızdayım, kahvenizi içtim de şimdi göz göze sohbet ediyoruz gibi hissediyorum. Zaten bu hissiyattır beni yoluma devam ettiren, sizlerden aldığım enerji sayesinde yani. Siz bana bunu hissettiriyorsunuz ve ben böyle düşündüğüm için devam edebiliyorum. Bunu demek istiyorum. Eleştirilere her zaman önerilere açığım ama hadsizlik ve saygısızlık çizgisiyle karıştırmamalı insanlar tabii ki de bunu. Bu içtenliğim, bu samimiyetsizliğinize izin vermemeli diye düşünüyorum yani. Çok uç yorumlar gelebiliyor. Gerçi çok nadir geliyor ama çok şaşırıyorum, gelebilmesi bile çok ilginç. Ne saçmalıyorsun diyen var sırf sonunda konuştuğum için. <laughs> Ay diyorum Allah'ım, işte bu bir nedir biliyor musunuz? Bunu neye bağlıyorum? Gerçekten psikolojik. Yani biz böyle değildik arkadaşlar ya. Biz birbirimize yardım eden milletken herkes birbirinin ya durduk yere modunu düşüreyim, işte fayda sağlamayayım, böyle haller. Herhalde diyorum yaşadığımız bu maalesef ki üzücü süreçle bağlantısı var. İşte bu kadar kötü psikolojide olabilmemiz buraya bağlantılı diye düşünüyorum. Her şeyden önce şunu söylemek isterim size. Sağlığımızın ne kadar önemli olduğunu gördük, dinledik, okuduk. Hani işittik, yaşadık da. O yüzden kimse sağlığıyla sınanmasın. Başta o. Sağlık yerindeyse su akıyor, yatağından gidiyor. Kul kuruyor, kaderde gülüyor misali oldu yani biraz bu. Hepimiz haftaya planlar kurduk. Bir baktık ki hiçbir yere çıkamıyormuşuz. Çünkü işte biz kurduk ama kader bir şey hazırlıyor bizim için. Ne hazırlıyor? Yarınlarımızın umudumuzu yitirmeyerek göreceğiz bunu da. Elbette ki bir şey hazırlıyor ama. Yani bir çıkış noktası mutlaka var arkadaşlar. Yaşadığınız kapanda sandığınız o zamanlarınızın çıkış noktalarının olduğunu unutmayın. Umudunuzu yarınlarınızdan yitirmeyin. O yüzden arkadaşlar insanı en büyük ayakta tutabilecek gücü umudundan geliyor.
Size naçizane tavsiyemdir sadece. Umudunuzu yitirmeyin. Kapanmış kapılarınız varsa yenileri açılacak demektir. Bekleyelim bakalım hangisi açılacak. Tabii ki de en yakınlarımızdan darbeler almak hiç hoş bir durum değil. Tabii ki de yüreğimiz yanıyor. Ama şöyle düşünün, herkes sınav dünyasında, o da sınavı olacak. Yaşattığı ne varsa sen de yaşayıp göçeceksin bu dünyadan. Bekleyelim, görelim, ilahi adaleti bırakalım diyorum arkadaşlar. Bu arada birisi hocaya danışmış. Bedduanın yeri varmış zaten. Ama şey vardır, böyle insan beddua enerjisini alınca hani bardak dökülse, kalem çatlasa, işte tencere patlasa bir şeyi hep Allah kahretmesin. O belli bir zamandan sonra dile dönüyor, alışkanlığa dönüyor. İşte o negatif enerji de bizim hayatımızdaki enerjimizi etkiliyor. Aslında o dönüp dolaşıp yine bizi buluyor. Dolayısıyla bunu söylemeye de çalışıyorum bir yandan. Bedduanın negatif enerjisi bizden çıkar mutlaka. Sağlığınıza ve psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Kalbinizi güzelliklerle doldurun arkadaşlar. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. O zamana kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.